Aşağı girme kanka, yeter.
Öyle gel ya abi. Al lan yine.
Bir tane daha oldu. Bir tane, bir tane koy başka.
Geldi abi ya.
İnsanlar rahatsız etme.
yedi yüz lira abi. Verdin mi arandan sonra? Şu, şunların üstüne alalım da çukur dökeyim. Mami ne diyor kendi kendine gelen Mami? Bir kilo yüz gram abi. Bir kilo. Bir.
Burayı dört yapalım mı? Bir tane de dört, ondan sonra dört dört.
Bir.
Merhaba, hayır, hayırlı işler.
Bu da bir abi. Bu da bir abi. Bir. Bu da bir. Bir abi. Tartmadım ya. Bir. Ya getirdim bir olmuyor. Getirdim. Bir.
Hadi bir tane su alsanıza bana. Barbun yiyeceğim mi?
Poşet varmış mı ya? Ya al bir şey versen. Al en büyüğünü al. Tut. Al git. Tut. Ya bak buradan. Hadi tut şöyle bir salla bakalım.
Sen al, dededen, dedemden parasını alırız biz. Dedemden parasını alırız.
Biz her şekilde, biz her şekilde parasını alırız.
Parayı alırız dedemden, sen al. Bak torun balık alıyor, yazıyor adama. Balık, para koyuyor balığa.
Nasılsın? Sandık bol. Var mı lan sandık?
Evet arkadaşlar başlayalım.
Evet.
Yukarıda yüz gram bir tane kırmızı var. yüz gram bu balık arkadaşlar. Tek balık. Olur tamam, yazacağım sana onu. Oraya seksen. yüz gram var mı isteyen?
Yazdım.
Yaz İbo abi onu.
Yaz. Yiyecek mi lan? Ya sen de ne istediğini bilmiyorsun.
Onu istiyorum. Şunu istiyorsun değil mi sen? Tamam, ben ayarlayacağım şimdi sana.
Tamam geliyoruz evet.
Evet, dört tane bir kilo arkadaşlar. Bu balığa, bu balığa dört yüz. Yaz. dört yüz geldi. dört yüz. Yaz buraya bir tane dört yüz.
Evet abi dört yüz geldim.
Arkadaşlar balık temizleniyor.
Evet, iki tane üç yüz elli gram.
Şunlar.
Evet, o balığa olduğu gibi yüz elli.
Torba çevir, torba çevir.
Evet, yüz elli lira o iki balık. Var mı isteyen onu?
Bir tane, bir tane, bir tane.
Bunu istiyorsun değil mi sen? Bunu istiyorsun değil mi?
Hadi gidiyor bak.
Evet, bir tane kırlangıç var. Buraya iki bin lira. Yaz İbo abi onu.
O yüz elli alabilir miyiz?
Yaz o yüz elliyi buraya biraz. Yukarıdaki yüz elli yaz.
Bunu mu birader?
Ya, evet.
Evet abi yüz elli.
At bana onu.
Kırlangıç.
Aferin lan bak işe yarıyor.
Evet, bu kırlangıcı satıyoruz arkadaşlar. Bu balık da yarım kiloymuş.
Al. Kimin bu?
Evet, buraya yüz elli. Geldi yüz elli. Koy para, para koy, para koy.
Gidiyor bak çabuk.
Para koy. Yaz yüz elli.
Evet geldim yüz elli. Devam et abi.
Evet, bir kilo mercan var yukarıda arkadaşlar. Onu satıyorum bak. Evet, o mercana dört yüz.
Burası.
O mercana dört yüz var mı isteyen mercan? Evet, altındakini satalım. Altındaki de bir kilo. Oraya da iki yüz elli. Geldi iki yüz elli. Yaz onu iki yüz elli lira Ali.
Evet abi geldim iki yüz elli.
Mangalda biraz zor olur. Güzel olur. Yapalım hangisini istiyorsun?
Evet, böyle yedi yüz gram bir karışık var mercanlı.
Şurası. Kırlangıç gitti. Sen uçtu gitti o.
Böyle yedi yüz gram bir karışık var. Buraya da yüz elli lira arkadaşlar. İki yerde mi? Ay, yüz altmış. Buraya yüz altmış. Yaz buraya yüz altmış.
Evet yüz altmış.
Herhalde ya.
Arkadaşlar balık temizleniyor, haberiniz olsun.
Orada
Yazmam abi.
Gel dört tane çupra.
Evet, bir kilo yüz gram arkadaşlar burası bak. yüz gram fazla. Buraya dört yüz elli. Bu balığa dört yüz elli var mı isteyen?
dört yüz elli abi yaz.
Geldi dört yüz elli. Yaz onu dört yüz elli.
Evet geldim.
Yolla abi.
Dört tane bir tane.
Evet, dört tane bir kilo. Buraya dört yüz. Buraya dört yüz var mı isteyen? Yok. Altındaki dört tane bir kilo. Buraya da dört yüz. Altında dört tane bir kilo dört yüz.
Abi ver onu da bana.
Yaz bir tane daha dört yüz.
Ver Ali at buraya. Dur abi abi ver.
Al abi.
Aldım abi, devam et.
Evet, yukarıda var yine dört tane bir kilo. Oraya da dört yüz, aynı balıklar.
Salla da salla. Eyvallah abi.
Altında var dört tane bir kilo. Oraya da dört yüz. Altındaki dört tane bir kilo da dört yüz. Altındaki de dört yüz. Yukarıda var dört tane bir kilo. Oraya da dört yüz. Altındaki de dört yüz. Onun altındaki de dört yüz. Onun altındaki beş tane mi?
Beş tane.
Evet, beş tane bir kilo. Buraya üç yüz elli. Var mı isteyen? Öbürkü dört tane.
Dörtlü bu da.
dört tane bir kilo. Oraya da dört yüz.
Yok oğlum, ben alıp gideceğim.
O beşli.
beş tane. Oraya da üç yüz elli bir kilo bak. beş tane bir kilo üç yüz elli.
Beş tane.
Altındaki de üç yüz elli. beş tane bir kilo.
Beğendiğim balık.
Altı tane.
altı tane bir kilo yüz gram orası da. Oraya da üç yüz seksen.
Gel.
Yukarıdaki balık da bir kilo yüz gram. Oraya da üç yüz seksen.
Sargos.
Bir kilo sargoz var altında. O balığa iki yüz elli.
Burası.
Altında var bir kilo üç yüz gram.
Burası.
Oraya da üç yüz olduğu gibi. Evet, yukarıda var dört tane bir kilo yüz gram. bir kilo yüz gram. Oraya dört yüz elli.
Burası.
dört yüz yazsana abi onu bana da.
bir kilo yüz gram.
dört yüz yaz onu bana.
Yok abi, dört yüz elli lira o balık. Abi bir kilo yüz gram. İri balık zaten. Yaz.
İki yerde. Ama iki yerde geldi. İkiniz beraber misiniz?
Aynı mısınız siz? O zaman para koyacaksınız abi. İsteyen ikiniz de dört, dört yüz elli abi veriyor.
dört yüz elli veriyoruz biz abi.
dört yüz elli yaz abi oraya. İlk önce o söyledi çünkü.
Evet geldim abi dört yüz elli.
Evet, altında var beş tane bir kilo. Oraya üç yüz elli.
Ya
üç yüz elli geldi. Yaz onu da üç yüz elli oraya.
Kimde abi öbürkü?
Evet, altındaki balık dokuz yüz gram. Oraya da üç yüz. O balığa da üç yüz son balığa. Evet, tekrar söylüyorum fiyatları baştan. Yukarıda bir tane barbun var.
Bir dakika abi, şöyle
Evet, o barbun yüz gram seksen lira arkadaşlar.
Hoş geldin ya.
Ne ne yapıyorsun?
Altında bir tane mercan var. bir kilo, oraya dört yüz.
Vallahi bugün hep böyle.
Hep böyle miydi?
Bak bu çupralar böyle birer kilo dört yüz elli lira.
Böyle.
Beşlilere kadar. Beşliler üç yüz elli lira. Dörtlüler dört yüz lira.
Şu ikisini alalım mı?
dört yüz dört yüz yaz oraya.
Ver abi ikisini bana.
Geldim abi.
Ben Emre abin geldi.
İki tane sekiz yüz al.
Taştan ödesinler abi.
Tamam ben Emre abin alıyor.
Ha karşıdan mı?
Evet, taştan balık isteyen söylesin, fiyatı söyleyeyim arkadaşlar.
Mercan'a üç yüz elli versene abi, onu da alalım.
Babaya ver.
Yazmam abi üç yüz elli.
Yaz abi, bunu da kalmasın.
Yazmam abi.
Yaz abi, ufaklı o.
Abi kalmaz balık zaten, sıkıntı yapma sen. Bu balıkların hiçbiri kalmaz.
Ben alayım.
Onların hepsinin yeri var zaten yani. Burada en alt fiyatı söylüyoruz, alan alıyor yani.
Meşhur.
Bu alt mezatı bu.
En, en alttan gidiyor şu an.
En alttan fiyatı söylüyorum. Bak balıkların fiyatı bunlar. Almak isteyenler söylesinler, yoksa kaldıracaklar. Evet, kaldırın abi balık sizden.